Bana istediğin kadar bağır, çağır ama sakinleş. Sadece bir gün ya, bir gün. Söz veriyorum sana o taksiyi bulacağım.
Bırak! O kadar kızgınım ki sana suratını tokatlamak istiyorum.
Hayırdır ya? Tatbikat mı yapıyorsunuz?
Hayır, Ceylin Hanım'ı gözaltına aldım.
Sebep?
Çok doğru soru Sayın Savcım. Sebep? Ben niye buradayım?
Sayın savcım tutanak hazır. Ceylin Hanım'la ilgili.
Halkın huzur ve sükununu bozmak. Yapılan uyarılara rağmen bu hareketlerine devam etmek, başkalarına saldırıya yeltenmek. CMK 90 müzakeresiz yakalama diyelim.
Benim Ceylin Hanım'la görüşmem var ama. Ona engel oluyorsun.
Mecbur bekleyeceksiniz. Sizin daha kıymetli işleriniz vardır Pars Savcım. Burada vakit öldürmeyin, bizimki daha sürer.
Öyle olsun Ilgaz Savcı. Bu seferlik öyle olsun. Diş fırçalarından haber var mı?
Henüz yok savcım.
Vaktim yok Gözde. Elindeki işi gücü bırak, bununla ilgilen. Ceylin'le görüşmeden elinde bilgi olsun.
Tamam sayın savcım.
Emirleriniz savcım?
Bu Ceylin hocaların evine gitmiş. Diş fırçalarını almış. Haberin yok yani.
Yok savcım.
Hayır yani oluyor böyle şeyler. Avukatla anlaşmalar, arkadaş kardeşi için takla atmalar filan. Misal diyorum. Gittiler, görüştüler. Sana da bilgi getirmişler. Sen de soruşturmayı ona göre yönlendirdin. Diş fırçalarından haberin vardır o zaman.
Yani yapmayın savcım. Bir avukatın araştırmasına mı kaldı koca emniyet?
İnşallah öyledir Eren. İnşallah bunun altından senin işbirliğin çıkmaz, kendini yakmazsın Eren. İyi çalışmalar.
Bir şey var.
Abi bu Pars hocalar diyor, diş fırçası diyor.
Ceylin de görüşmeye çağırdı. Eren, umarım bir açığın yoktur.
Yok abi ben rahatım ya. Mümkün mü öyle bir şey? Ben bunun hırlamasına sinir olmaya başladım artık ya.
Bakanlıktan soruşturma izni çıkaracak kesin, delil peşinde. Eren, bu rahatlığının haklı bir gerekçesi vardır umarım. Yoksa Ceylin cübbesini bırakmak zorunda kalacak. Seni de buradan sürerler.
Arkadaş kurbanıyım hakim bey. Ben iyilik olsun diye. Bana eve git oyuncak ayıyı al dedi. Meğer içinde mallar varmış. Açıp bakmadım ki. Yani bilseydim dokunmazdım vallahi. Dediği adrese götürdüm. Daha içeri girmeden abisi enseme yapıştı. Ne olduğunu ben de anlamadım vallahi.
İşte bu kadar. Gerisi bende.
Çınar nasıl yırttı?
Yırtmış sayılmaz. Tutuksuz yargılanacaksınız ikiniz de. Hem takılma. Cinayet davasındaki baş şüpheli o. İçeride. Sen de bunun kalıcı olmasını sağlayacaksın.
Son çiviyi çak diyorsun.
Evet, sağlam olsun.
Sen nereden tanıyorsun İnci Erguvan'ı?
Çınar tanıştırmıştı.
O gece Çınar'ın yanındaymışsın. Öyle diyor avukatın.
Bir ara evet. Aradı, çağırdı, gittim. İncil Hoca'yı öğrenmiş galiba. Hesap soracağım deyip duruyordu. Yapma dedim, dinlemedi. Fırladı yukarı çıktı. Ben de arkasından gittim bir şey yapmasın diye. Adama daldı. Araya girmeye çalıştım, delirdi. Kıskançlıktan gözü dönmüş resmen. Ama pis dövdü adamı.
Sonra?
Adam bayıldı tabii. Ben manyak mısın oğlum, doktor moktor çağıralım dedim, dinlemedi. İşte altın altın bir şeyler aradı hırsızlık süsü vermek için. Sonra da bastı kızın peşinden gitti. Öldüreceğim diyordu. Yapma diye tuttum. Bir tane de bana çaktı, sonra kızın peşine düştü. Benim hiçbir suçum yok. Çınar sevdiğim bir arkadaşım. Zaten bana evinden oyuncak ayı çaldırdı it.
O kısmı bizi ilgilendirmiyor, ayrı dosyalar. Sen kızın arkasından gitti dediğin yere dön. Nereye gittiğini söylemedi mi?
Yok vallahi hiçbir şey söylemedi.
Niye kıskandı peki? Yani sevgilisi miydi İnci?
Hayır. Ama Çınar kıza yanıktı tabii. Başka da bir şey bilmiyorum.
Rıdvan düzenli ifade, genç atsın imzasını.
Evet, HTS raporları müvekkilimin durumunu doğruluyor savcım, inceletebilirsiniz.
Zaten burada mevcut. Yani Çınar'ın da kızın da son HTS kayıtları Ortaköy.
Demek ki Çınar İnci'yi aldı, öldürdü, çöpe atıp evine gidip yattı.
Mutlaka izi tozu vardır. Yok, kabul etmiyorum.
Yok ama sayın savcım. Resmi olarak kayda geçmiş ya da şüpheli bir araştırma, DNA sorgulama işlemi, fırçalar hiçbir şey yok.
Yok değildir o. Siz bulamadınız. Beceremedik diyeceksin. Yok demeyeceksin. Çıkın dışarı. Çık!
Yine kıyım yapmışsın. Neler oluyor?
Hiç.
Hadi gitmiyor muyuz? Akşam oldu. Ben çok acıktım.
Benim biraz işim var, sen çık.
Yo, beklerim. Ne yaptın Ceylin meselesini? Ilgaz da yoktu tüm gün. Telefonla talimat vermiş.
Ilgaz Beyefendi emniyette. Ceylin nezarete atmış.
Aa, kızdırmış Ilgaz'ı. Beklenen son.
Bundan 2 yıl önce bir avukat hanım vardı. <laughs> Flörtleşiyorduk. Ama nasıl havalı avukat. Ben bunun süngüsünü bir indireyim dedim. Sırf deli etmek için kızdırdım mahkeme salonunda. Hakim de çıkardı duruşmadan. Hani bir hafta sonra ulaşamamıştın ya bana. 2 gün. Bolu'ya kaçmıştım işte. O olaydan sonra. Yani hep kızgınlıktan olmuyor. Belli olmuyor işler.
Benim dediğime geldik yani. Demek ki neymiş? Zıt kutuplar birbirini çekiyormuş. Dansmış, uyummuş, hikayeymiş. Ve yapma abi. Eğer canımı yakmak için yapıyorsan yapma.
İnan yalnız değilsin.